Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz ki demiştim ilk videomda. Ee, bir motor oyununa bir de Brawl Stars oyununu videosunu çekeceğim demiştim. Ve şimdi Brawl Stars'a başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bir dakika şunun biraz sesini kısayım. <clears throat> Hadi ya açıl. Evet arkadaşlar şu an bekliyorum. Allah Allah. Arkadaşlar bir dakika. Bu niye böyle lan? Of hadi ya. Lan. Arkada arkadaşlar sinek varmış, korktum ya. Neyse. Bu arada arkadaşlar zamanınızı aldım, özür dilerim.
I do not come in peace.
Rico sen bir sus. Arkadaşlar şunun biraz sesini kısacağım. Ha, Star Hediyesi. Oğlum niye videoda Star Hediyesi geldi neyse. Ama şansımıza bir şey çıkacak ama. Ha dükkan ücretsiz şeyleri. Ha şu şu Roblox ya. İyi. Şimdi ee, bilemedim. Ama abi videoda olduğum zamanlarda genel olarak yani video çekerken şu şeyden hiçbir şey çıkmaz. Neyse. E dedim. Neyse. Günlük hediye alacağım.
Bu arada arkadaşlar e, birinci videomda bir tane takipçim bir yorum atmış ve benden Brawl Stars oynamamı istemiş. Neyse şimdi hmm, Oni avına girmeyeceğim. Tek hesaplaşmaya gireceğim. Evet, başlayalım. Arkadaşlar, arkadaşlar aslında e, Brawl Stars'ın önceden ben videosunu atacaktım ama internet çekmediğinden dolayı o yüzden atamadım. Neyse. Hemen bakalım. Peki sen niye geliyorsun? Arkadaşlar biraz sesini kısacağım. Hayır hayır hayır. Sinirlenmeyeceğim. <laughs> Sinirlenmeyeceğim. Tamam. Ulan en azından artı bir kupa almışım.
I could do this if I wanted to.
Edgar alacağım. Bunu biraz yükselteyim lan ben. Aksesuar. Uçurma neden süper rüzgar sonucu. Smart. Evet, şimdi Edgar'la deneyeceğim. Biliyorsunuz ki hesaplaşmalarda Edgar çok yani can sıkıcı. Arkadaşlar bu arada çok açım ve arkada elma gelmiş.
This is so lame. Emotional damage.
Hemen süperimi dolduracağım.
For you all. This is our moment.
Gel buraya. Gel abi. Ya! Abi niye Shelly'ye yeniliyorum? Arkadaşlar Brawl Stars'ı çok kötü oynuyorum ya. Neyse.
This is so lame.
Lan daha bir savaş kazanamadım. Karakterlere bakacağım. Mortis deneyeceğim lan.
I bring you the gift of darkness.
Artık Mortis'le de kazanamazsam, eğer arkadaşlar Mortis'le kazanamazsam videoyu kapatıyorum. Bak ciddiyim. Videoyu bitireceğim cidden. <laughs> Of. Ben niye böyle bir iddiaya girdim?
I bring you the gift of darkness.
Ee, şurada Nita var, alırım. Ya. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.